İşte Amerika böyle yaptı bak görüyor musun? İşte Türkiye niye hiçbir müdahalede bulunmadı? Bir saniye. Biz dünyanın karakolu falan değiliz. Müdahale edecek olsak bizim çok daha müdahale etmemiz gereken yerler vardı yani. Darbeyle devrilen Türkiye müttefiki liderler başta olmak üzere. İki, ya müdahale edecek olsa Çin ederdi yani. Rusya ederdi en büyük müttefikleri. Rusya ile daha geçtiğimiz yıla kadar askeri tatbikatlar düzenliyordu Venezuela. Çin en büyük petrol alıcısıydı. Neredeler mesela? Türkiye'nin buna göre atıyorum Venezuela-Çin ilişkisi, Venezuela-Türkiye ilişkisi. Ya Türkiye'nin menfaati Çin'in menfaatinin muhtemelen %1'i falandır. Buna rağmen anlaşıldığı kadarıyla Senatör Lindsey Graham'ın verdiği bilgiye göre Türkiye'ye bir kaçış imkanı sağlanmış Maduro'ya. Denilmiş ki Türkiye'ye git güvenli bir evde yaşa. Ki Türkiye bu anlamda çok güvenli bir liman. Orta Doğu'dan hatta şu anda mesela Fransız yasaklı lider Le Pen bildiğim kadarıyla Antalya'da yaşıyor. Pek çok lidere bu anlamda ev sahipliği yapan güvenli bir liman yani. Bu da sağlanmış. Ben bunları Amerika'nın yaptığını haklı göstermek için söylemiyorum. Ama ya arkadaşım zaten Türkiye pek çok konuda kılı kırk yararak hareket eden, bugün Suriye'de terör örgütü PYD'ye karşı bile operasyonda 3 kere düşünüp bir kere hareket eden bir ülkeyken biz buradan gideceğiz. Okyanus ötesi bir ülkede Amerika ile burun buruna geleceğiz. Ne için? Çin'in veya Rusya'nın elde ettiği menfaatin %1'i için. Ya bir saniye ya. Hani böyle parmak sallıyorlar ya, bak görüyor musun Maduro'nun en yakın dostuydun. Niye müdahale etmedi? Ya arkadaşım dostluk başka. Devletin menfaati başka. Ben burada kapımdaki dertle uğraşırken kusura bakma da o kadar da uzun boylu değil yani. Suriye'de ne işimiz var diyenler Venezuela'ya niye gitmiyorsun diyorlar ya. Irak'ta ne işimiz var diyenler Venezuela'yı niye kurtarmıyorsun diyorlar yani. Azerbaycan'da çetecilerle beraber Ermenistan'ı köşeye sıkıştırmaya çalışıyorsunuz diyenler Venezuela'ya niye önüne taramalı tüfek takılmış bombalarla kurtarmadınız diye atıp tutuyor yani. Bir karar versenize yahu. Libya çok daha mı uzak yani Venezuela'dan? Kıyameti kopardınız o zaman. Libya'ya niye gidiyorsunuz? Macera arıyorsunuz şu bu falan diye. Hı? Dolayısıyla burada bir abukluk var yani. Türkiye evet güçlü bir ülkedir ama Türkiye bölgesel güçlü bir ülkedir. Henüz. Çünkü henüz yapabiliyoruz. Çelik kubbesidir, işte Tayfunu'dur, şusudur, Kızıl Elması'dır, Anka 3'üdür. Dolayısıyla böyle kahramanlık demagojisini bir tarafa koyacak olursak uluslararası hukukun, uluslararası bütün bu anlaşmaların, sözleşmelerin rafa kalktığı, güçlü olanın güçsüzü ezdiği yeni bir düzendeyiz. Bunu bir kere kabul edeceğiz. Bu anlamda da Sayın Cumhurbaşkanı'nın son 20 yıldır savunma sanayine yaptığı yatırım aslında neye karşılık olarak yapıldığını galiba herkes artık farkındadır yani. Tüm bu sistemlerin tırnak içerisinde sarayı korumak için yapılmadığını, Yunan mı bize saldıracak canım falan denilen bu cümlelerin koca birer edebiyattan ibaret olduğunu artık herkes görmüştür yani.